Merhaba, ben Doçent Doktor Feray Maden, YasarUniversitesi Mimarlık Bölümünde öğretim görevlisiyim. B A P yüz otuz dört nolu projemiz aslında İSMA grubuyla birlikte devam ettiğimiz çalışmalardan bir tanesidir. Bu kapsamda biz özellikle afet sonrası oluşan geçici barınma ihtiyacına çözüm bulma amacıyla bir proje geliştirdik. Bu konuya problem olarak yaklaşmamızın sebebi aslında Maraş depremlerinde özellikle gördüğümüz süreçte milyonlarca insanın bir günde evsiz kalması ve uzun süre çadır veya konteyner tipi barınaklarda yaşamak zorunda kalmasıydı. Bildiğimiz gibi aslında bu tip barınaklar kısa süreli kullanım için uygundur. Konteyner tipi barınaklar çadırlara göre daha elverişli koşullara sahip olsa da bu tip çadırlarla birlikte üretim yapılan sürecin çok uzun olması, kullanıcıların her seferinde farklı bir barınaktan diğerine geçiş sağlaması bizim açımızdan aslında istediğimiz bir çözüm değildi. Buradan hareketle biz proje kapsamında ne geliştirebiliriz diye düşündük. Bu kapsamda yaptığımız çalışmada iki tane prototip geliştirdik. Bu prototiplerden bir tanesi makas mekanizmalar ve katlanmış plak elemanlardan oluşan bir barınma ünitesiydi. Bu barınma ünitesi içerisinde mutfak, banyo ve yaşam alanı olmak üzere üç kişinin rahatlıkla uzun süre barınabileceği bir mekandan bahsediyoruz. Buradaki barınma ünitesi aslında bizim geliştirdiğimiz modüllerden bir tanesiydi. Bunun alternatif olarak kullanılması çoklu modül kombinasyonlarıyla bir araya gelmekti. Bu ne demektir aslında? Bu şu demektir, çok fazla sayıda kalabalık bir kitleye hitap etmek istiyorsanız veya farklı kullanıcılar için bir mekan sunmak istiyorsanız bu modülü farklı biçimlerle bir araya getirerek kalabalık aile yapısına veya farklı fonksiyonlara çok rahat dönüştürebiliyorsunuz. Bu projenin aslında artılarından biriydi. Var olan sistemlerdeki en büyük eksiklik tek tip barınma ünitesinin çözüm olarak sunulmasıydı. Biz bunun ötesine geçmeye çalıştık. İkinci geliştirdiğimiz modül önerisi de sadece katlanmış plaklardan oluşuyordu. İki kişilik standart bir kalıcı kitlesine sahip olan barınma ünitesi yine çoklu kombinasyonlarla bir araya geldiğinde çok fazla sayıda kullanıcının uzun süre barınak içerisinde ikamet etmesini sağlayacak bir potansiyele sahipti. Proje sürecinde yapmış olduğumuz çalışmalar aslında çok farklı platformlarda yayınlandı. Bunlardan bir tanesi E T H Zürih Üniversitesi'nde gerçekleşen uluslararası bir sempozyumda altı yüz kişilik değerli bir katılımcı kitlesinin olduğu, alanımızda da öncü sempozyumlardan bir tanesi olan bir kitle önünde biz aslında projemizi ve yapmış olduğumuz çalışmaları sunmuş olduk. Bizim için çok değerliydi. Bununla birlikte proje sürecinde geliştirmiş olduğumuz çalışmalardan iki tanesini makale formatına getirdik. Bir tanesi ulusal ölçekli bir dergide yayınlandı. İkincisi ise Web of Science'da taranan bizim alanımızda yine öncü dergilerden bir tanesine sunuldu. Şu an hakem değerlendirmesini süreci bekliyoruz.
Projeyle birlikte iki yüksek lisans öğrencimiz projelerini başarılı bir şekilde tamamladı. Bununla birlikte dış kaynaklı bir proje önerisi daha geliştirdik. Bu kapsamda TÜBİTAK başvurusunda bulunduk. Projemiz şu an değerlendirme sürecinde, sonucunu bekliyoruz. Buradan hareketle aslında TÜBİTAK projesiyle birlikte uluslararası ölçekte de farklı çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Son olarak bu projenin gerçekleşmesine vesile olan Yaşar Üniversitesi'ne, Proje Destek Ofisi'ne ve çok değerli ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.